üç sıra düz ördüm. Şimdi artık kafa kısmına geçebilirim. Kafa kısmına geçerken artırarak başlıyoruz. Yeni sıramızda bir tane tek, bir tane çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek bir çiftle geliyoruz. Sıramın sonunda on sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi yine artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda iki tane tek, bir tane çift yapıyorum sıra boyunca. yirmi dört tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda yine artırıyorum. üç tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar devam ediyorum. otuz tane ilmeğe ulaştık. Şimdi yine artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda dört tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonunda otuz altı tane ilmeğim oldu. Yine artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda beş tane tek, bir tane çiftle sıra sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. kırk iki tane ilmeğim oldu. Yine son artırmamı yapıyorum. Sıramın sonuna kadar altı tane tek, bir tane çiftle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldiğimde kırk sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi ben bunu artık kafa kısmını yukarıya doğru taşımak istiyorum. Artırma işlemim bitti. on sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıyoruz. Düz olarak on sıra boyunca örüyoruz. on sıra boyunca ördüm. Şimdi azaltmalara geçebiliriz artık. Bu sıramızda altı tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz sıra boyunca. üç, dört, beş, altı tane tek ördüm. Bir tane azaltıyorum. altı tek bir azaltla sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim. altı tek bir eksiltle sıramın sonunda kırk iki tane ilmeğe düştüm. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. Yeni sıramda sıra boyunca beş tane tek bir tane eksilt yapıyorum.
Sıramın sonunda otuz altı tane ilmeğime düştüm. Şimdi yine azaltmaya devam ediyorum. Yeni sıramda dört tane tek, bir tane eksilt yapıyorum sıra boyunca. Sıramın sonuna geldim. otuz tane ilmeğim kaldı. Şimdi ben burada gözlerimi takmak istiyorum. yedi milimlik kilitli göz kullandım. Ee, takarken de bu ilmek aralıklarını beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ilmek aralığına, bakın şurada yedinci ilmek aralığına şöyle ayarlıyorum. Yani ortadan hayali bir çizgi çekin. Yani şu şekilde ortadan hayali bir çizgi çekin. Bir yandan da şey yapayım. Tam ortada olsun. Sağına ve soluna birer tane göz yerleştireceğiz. Şimdi ben tahminen buraya biraz büyüttüm. Gözümü yerleştiriyorum. Arasındaki boşluğu da şöyle göstereyim. Gözü taktıktan sonra şu bitiş var ya, bu bitişten sonra bir, iki, üç, dört, beşinci ilmek aralığına yerleştiriyorum. Bunu da bu şekilde yerleştirdim. Gözlerimi sabitledim. Artık örmeye devam edebilirim. Şimdi yeni sıramda yine eksiltmeye devam ediyorum. üç tane tek, bir tane eksilt olarak sıramı tamamlıyorum bu sıramda da. Sıramın sonuna geldim. yirmi dört tane ilmeğim kaldı. Şimdi ben buradan elyafını doldurmadan önce bu kalem silikonlar var. İncesi ve kalını. Ben genellikle bu inceleri tercih ediyorum. Bunu yarısı gövdenin içine, yarısı kafanın ortasına gelecek şekilde şöyle kesiyoruz. Ve bunu elyafımdan önce içeriye doğru döndüre döndüre sabitliyorum. Kafamın daha dik durması için bu işlemi uyguladım. Şimdi elyafımı güzelce doldurabilirim sıkı sıkıya. Bu boğaz kısmını da yavaş yavaş bu makasımızın ucuyla şu şekilde, bakın şu şekilde doldurabilirsiniz.
Elyafımı güzelce doldurdum. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. Yeni sıramda iki tane tek, bir tane eksilt yapıyorum sıra boyunca. Sıramı tamamladım. on sekiz tane ilmeğim kaldı sıramın sonunda. Şimdi yine eksilterek devam ediyorum. Yeni sıramda bir tane tek, bir tane eksilt yapıyorum. Sıra sonuma kadar bu işlemi uyguluyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi on iki tane ilmeğim kaldı sıramın sonunda. Şimdi ben bu artık sıra sonu ipimi çıkardım ve bu sıradan sonra artık tamamen eksiltiyorum. Her ilmeğimde eksiltme işlemi yapıyorum. Eksilterek kafa kısmını kapatıyorum. Eksiltme işlemini yaptım. altı tane ilmeğim kaldı. Şimdi ben bir tane zincir çektim. En son eksiltme yaptığım yerde ipimi biraz uzun bıraktım. Bu ipimi iğneme geçiriyorum ve şuradaki bu potluğu almaya çalışacağım. Bunun için şöyle göstermeye çalışayım size. Şimdi bu ilmeklerin sadece bize bakan kısımlarından alıyorum. Şu şekilde. Sadece bize bakan kısımlarından böyle yaparak şuradaki hem potluk hem açıklığı kapatıyorum. Burada bir tane düğüm attım hemen dibinden ve hemen şuradan girip bakın hem potluk gitti hem buradaki açıklık tamamen kapandı. Şimdi buradaki ipimi de kestim. Vücut ve kafa kısmım tamamen oluştu.